Merhabalar, merhabalar. Bir günde birden fazla yapabilir miyiz sorusu var. Bu bir meditasyon. Bütün günde isterseniz yapabilirsiniz. Ancak bir kere yapmanız da yeterli. 21 gün tekrar ediyoruz. Ben zaten her akşam söylüyorum. Meditasyon bittikten sonra niyetinizi hiç aklınızdan çıkarmıyorsunuz. Çok sıklıkla hatırlıyorsunuz. Gözünüzün önüne getiriyorsunuz. O yerleşiyor zaten. Siz istemeseniz de en ufak bir çapa size niyetinizi hatırlatacaktır. Gün içinde de aklınızda olsun. Tutun onu hep böyle gözünüzün önünde. Sık sık aklınıza getirin. O yüzden meditasyonu yapmaya da gerek yok. Akşam yaptığınızı ertesi gün akşama kadar tekrar edin. Tabii bu bittikten sonra aynısını başka bir dileğinize yapın. Sonra bu dilekleriniz her şey olabilir. Sağlık, iş, para, ev, ne istiyorsanız. Tek bir niyet seçiyoruz. Ona çalışıyoruz. Evet, hadi bakalım. Bir odaklanalım, gözlerimizi kapatalım. Sakinleyip gevşeyelim. Gözlerinizi kapatmanızı istememin nedenini biliyorsunuz. Etraftaki hiçbir şeyin dikkatinizi dağıtmaması için. Bakarak yaparsanız kalemliğe bakarsınız benim gibi. Bir kitaba gözünüz ilişir. Dağılır her şey. O yüzden gözlerimizi kapatıyoruz. Daha iyi odaklanmak için. Evet. Gözleriniz kapalı. Benim sesimi duyuyorsunuz. Ve dikkatinizi tamamen nefeslerinize veriyorsunuz. Şimdi nefes alıp vermeye başlayın. Sakin, normal nefeslerinizi alıp verin ve dikkatinizi de nefesinize odaklayın.
Bu arada oturduğunuz yerde rahat olduğunuzdan emin olun. Normal nefes alıp verirken bedeninizi yoklayın. Rahatsız duran eliniz, kolunuz, ayağınız varsa düzeltin. Omurganız dik olsun, uzanmayın. Oturur pozisyonda olun. Nefeslerinizde dikkatiniz. Nefes al, ver. Nefes al, ver. Şimdi çok derin bir nefes al. Tut ve yavaşça tamamen boşalt. Derin bir nefes al. Tamamen boşalt. Bir kez daha derin bir nefes al ve tamamen boşalt. Her nefes alıp verişinde biraz daha gevşiyor ve rahatlıyorsun. Nefes al, ver. Nefes al, ver. Her nefes alıp verişinde bedenin daha çok hafifliyor.
Nefes al, ver. Her nefes alışında yaşam enerjisinin tüm bedenine dolduğunu hisset. Ciğerlerinin, göğüs kafesinin nasıl genişlediğine dikkat et. Nefes al, ver. İyice gevşe. Bütün ağırlığını olduğun yere bırak. Bırak bedenin tamamen aşağıya doğru gevşesin. Serbest bırak bütün kaslarını. Günün tüm yorgunluğunu ve gerginliğini olduğun yere bırak. Bırak bedenin ve zihnin rahatlasın. Bedenin tüy gibi hafif olsun. Nefes al ve yavaşça tamamen boşalt. Nefes al, ver. Şimdi iki elini avuç içlerin havaya bakacak şekilde varoluşun sana aktığını duyumsayarak havaya kaldır. Tüm varoluşun sana aktığını duyumsa.
Evrenin yaşam enerjisinin kollarından aşağıya akarken hafif bir ürperti hissedebilirsin. Hafif bir rüzgarla titreşen yapraklar gibi. Sonra bırak tüm bedenin enerjiyle titreşsin. Yeryüzü ve gökyüzü, yukarı ve aşağı, dişil ve eril, karışsın, bir olun. Şimdi kollarını indirip rahatlatabilirsin. Bu enerjiyle birleşmek duadır. Seni değiştirir. Sen değişirsen tüm varoluş değişir. Şimdi kendini yemyeşil, gür yapraklı ağaçların olduğu bir alanda hayal etmeni istiyorum. Yapraklar hafif bir esintiyle kıpırdaşıyor. Kuşlar ötüyor. İleride bir dere şırıl şırıl akıyor. Ve rengarenk çiçekler var. Burada biraz daha rahatla. Zihnin tamamen sakin. Bedenin tamamen gevşemiş ve rahatsın. Çimenlere bas. Dereyi duy. Kuşların sesini. Gökyüzü masmavi, beyaz bulutlarla kaplı ve güneşin pırıltıları yüzünü okşuyor. Sakin, huzurlu ve rahatsın.
Tatlı bir esinti var. Yaprakları kıpırdatıyor, çimenleri hareket ettiriyor, çiçekler sallanıyor. Bütün doğa, her şey, bütünün parçası. Tıpkı senin gibi, tıpkı hepimiz gibi. Her şey birbiriyle bağlantılı. Ve şimdi de yüksek benliğinle buluşma zamanı. O senin özün, içsel rehberin ve o da tıpkı senin gibi bütünün parçası. O senin kaynakla, evrenle bir olan ilahi benliğin. Şimdi en çok istediğin şeyi düşünmeni istiyorum. Onun olduğunu hayal et. O çok istediğin şeyin olduğu anı yaşamanı istiyorum. Canlandır renklerini. Ses varsa duy. Ve kendini o anda hayal et. Ne yapıyorsun? Ne düşünüyorsun? Ne hissediyorsun?
Ve şimdi de bu çok istediğin şeyi yüksek benliğinin sana yollamasına izin ver. Kabul ediyorum de. Ve gözlerini açmadan önce kendine şu sözleri tekrarla. Hayatımın her anını ben yaratıyorum. Ve istemediğim her şeyi değiştirme gücüne sahibim. Bu isteğimin olması için sonsuz olasılıklar nelerdir? Ve şimdi de dünya üzerindeki herkesten istediğin şeyin gerçekleşmesine yardımı olacak insanlardan muazzam bir enerjiyi kendine çek. Şimdi derin bir nefes al, biraz tut ve yavaş yavaş tamamen o nefesi boşalt. Ve gözlerini açabilirsin. Hepinize teşekkür ediyorum. Bu akşam da bana katıldığınız için. O ellerimi yukarı kaldırdığımda sizler de aynı şeyi hissediyorsunuzdur. Zonkluyor. Bir de en sonunda dünyadaki tüm insanlardan, size yardımı olacak insanlardan muazzam miktarda enerjiyi çek dediğim sırada ben size enerji gönderiyorum. O orada benim öyle niyet ediyorum.
Hepinizi öpüyorum. Sımsıkı kucaklıyorum. Yarın akşam 7. günümüzde <laughs> Yarın akşam 7. günümüzde görüşmek üzere. Hoşça kalın.